yirmi bir sıfır bir otuz bir sıfır bir iki bin yirmi üç. Durmak yok, rakıya devam. Rakı, çay keyfi. Mezede yoğurt var. Bim'den aldım. Konserve barbunya. Bim'den aldım, çok güzel. Rakıyla çok güzel gidiyor. Mutfaktan yemek buldum. Kıymalı bamya yeme. Mandalina var. Peynir var. Canım bira çekti. Bir iki bardak daha rakıyı çekeyim. Gideceğim alacağım bira. Dört beş tane. Böbrekler biraz çalışsın. Abire rakı rakı olmaz. Biraz da böbrekler çalışsın işte. Gideceğim alacağım bira. Rakıya devam. Durmak yok. Rakıya devam. Sağlığınıza.